En son kaldığımız zikir başlığı dört bin üç yüz doksan sekiz nolu hadis ve onun zikir başlığı Zikrul Beyani, açıklayan bir zikir. Bi'ennel halka, yani halk, yani yaratıklar, yani insanlar, yub'athûne, diriltilirler, yevmel kıyameti, kıyamet günü, ala niyetihim, niyetleri üzere diriltilirler. Halkın yani insanların kıyamet günü niyetleri üzere diriltildiklerinin beyanı olan bir zikir. dört bin üç yüz doksan sekiz nolu hadis. Akbarana Ahmed ibn Muhammed ibn Şerqi. İbn-i Hibban diyor ki bize Ahmed bin Muhammed bin Eşşerqi haber verdi. Kâle, dedi ki Haddesena Muhammed ibn Yahya ez-Zuhliyu, bize Muhammed bin Yahya ez-Zühli anlattı. Kâle, dedi ki Haddesena Amr ibn Osman er-Rakkiyu, bize Amr bin Osman er-Rakki anlattı. Kâle, dedi ki Haddesena Zuhayr ibn Muaviyete, bize Züheyr bin Muaviye anlattı. An Hişam bin Urvete, o da Hişam bin Urve'den. An ebihi, o da babasından yani Urve'den. An Aişete, o da Aişe'den, annemiz, galet, demiş ki, kultu, dedim ki, Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, İnna Allaha, muhakkak ki Allah, İzâ enzele satvatehu, gücünü indirdiğinde, bi ehlil ardı, yeryüzü halkına, yani sertçene kudretini indirdiğinde, azapvari bir durum bu. وَف۪يهِمْ الصَّالِحُونَ, ve o esnada yerin halkı arasında salih kimseler de var. فَيَهْلِكُونَ بِهَلَاكِهِمْ, dolayısıyla onlar da helak olurlar. Diğerlerinin helak olmasıyla beraber onlar da helak olurlar. Böyle olunca yani onların helak olması nice olur? Soru aslında bu. فَيَهْلِكُونَ بِهَلَاكِهِمْ, onlar da onlarla beraber helak olur mu? Yani kötülerin oluşturduğu bir çoğunluğun Cenab-ı Hakk'ın azabına dönüşmesi ile gelen bir sıkıntı, iyileri de kapladığında onları da helak eder mi? Fekale, buyurdu ki Allah'ın Resulü, ya Aişetu, ey Ayşe, İnna Allaha, muhakkak ki Allah, İzâ enzele satvetehu, gücünü indirdiğinde, kudretini yani bi ehli nikmetihi, kendilerine kızdığı kötü kimselere gücünü indirdiğinde, yani azabını, وَف۪يهِمُ الصَّالِحُونَ, aralarında da salihler varken, فَيُصَابُونَ مَعَهُمْ, onlara da onlarla birlikte isabet eder. O inen Cenab-ı Hakk'ın satvati, yani azabı. Ama sonra ثُمَّ يُبْعَثُونَ عَلَى نِيَّاتِهِمْ وَأَعْمَالِهِمْ, sonra herkes niyetleri ve amelleri üzere diriltilirler diye Allah'ın Resulü cevap vermiş gözüküyor Hazreti Ayşe'ye bu sorduğu soruya karşılık olarak. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Öyle bir fitne ki sakının ondan, o sadece zulmetmiş olanlara isabet etmez. Yani geldiğinde umumileşen ve başkalarını da içine alan bir fitne, umumi olması, toplumsal olması, genel olması, ama Cenab-ı Hak öncesinde buna karşı bir sakınımı emrediyor. Yani toplumsal boyutta ilerleyen fitnelere karşı bireylerin duyarsız kalması sonra onları da kaplamasına yol açabilir. Yani biz bu işleri yapmıyoruz, bu taraklarda bezimiz yok. Yapanlar yapıyor, o da bizi alakadar etmez. Kendi ferdi hayatımızda bu tür kötülüklere yer vermiyoruz diyerek toplumda cereyan eden, ilerleyen kötülüğün karşısında durmayan, buna karşı direnç oluşturmayan nasıl yapacak? Sadece kendi hayatını almayarak değil, başkalarını da uyararak, yani ıslah etme çabası, girişimi. Eğer koruyucu bir şey varsa ancak bu olsa gerek. Hatta belki bu toplumu da korur. Çünkü Cenab-ı Hak Allah Azze ve Celle azap edecek değildir. وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. Halkı ıslah edici olduğu sürece Allah Azze ve Celle yerleşkeleri zulüm üzere helak edecek değildir. Yani zulüm olduğu halde Cenab-ı Hak bir yerlerde ıslah ediciler henüz daha var ise onları helak etmez. Ama ıslah ediciler, yani topluma katkıda bulunmaya çalışan, pozitif katkıda bulunmaya çalışan, iyileştirme çabası, kötülüğü önleyici ve düzeltici çabalar, bunlar Cenab-ı Hak katında son derece kıymetli. Ve bu öyle kimseleri kurtarır. Ashab-ı Sebt'te de örneğini gördük. Cenab-ı Hak اَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ, kötülükten sakındıranları kurtardık buyuruyor. وَأَخَذْنَا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ. Zalimleri ise ümitsiz bir azabın içine aldık veya ümitsiz bir azap ile yakaladık. Halbuki biz biliyoruz ki bir üçüncü grup var. Yani kötülükten sakındırmayanlar. Toplum üçe ayrılmış. Kötülüğü işleyenler, kötülüğe karşı duyarsız olanlar ama kötülüğü işlemiyorlar. Bir de kötülüğü işlemedikleri halde kötülüğü en önlemeye çalışanlar. Cenab-ı Hak sadece önlemeye çalışanları kurtardığını söyledi. Kötülüğü işlemediği halde kötülüğe duyarsız olanların akıbetini bilmiyoruz. Onlardan söz etmediğine göre onları da zalimlerin içerisine kattı diyor müfessirler. فَاَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ, kötülükten sakındıranları kurtardık. وَأَخَذْنَا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ. Zalimleri ise ümitsiz bir azap ile aldık. Geriye başkalarını bırakmadığına göre kötülüğü işleyenlerle işlemedikleri halde karşı çıkmayanları da zalimler olarak tarif etmiş oluyor Cenab-ı Hak. O bakımdan helak onlara gelir. Necat ise, kurtuluş ise önlemeye çalışanlar kurtulurlar. Kurtulurlar derken de yani bu gelen hışımın, bu gelen azabın o esnadaki yok edici etkisinden illa olması gerekmez.
Yani o esnada ölebilirler de. Hazreti Sümeyye de işkence altında öldü, helak olduğu anlamına gelmiyor. Cenab-ı Hak işte Resulullah'ın haber verdiği, yani buradan ölüyormuş gibi gözükür. Hiç de ölümün de acısını, ıstırabını da yaşatmaz Cenab-ı Hak ona. Diğer taraftan Allah Azze ve Celle'nin huzuruna tıpkı şehitler gibi efendim, hatta şehit olarak en güzel bir şekilde karşılanır diğer tarafa geçtiğinde. O bakımdan dünyada ölüm mutlak bir helak olsa o zaman herkes helak oluyor demek. Peygamberler de ölüyorlar. Dolayısıyla inen azabın öldürmesi o kişilerin helak olduğu anlamına gelmez. Ecelleriyle ölmüşlerdir. Onlar diğer tarafta Allah Azze ve Celle onları amelleri üzere en güzel şekilde karşılar. Helaktan kastımız kişinin akıbetinin kararması, bedbaht bir sonuca kalıcı bir biçimde düçar olması, yani bu dünyadan azap ile alınıyor, öteye taşınıyor azap üzere ve azap ile de sonsuz bir şekilde e, cehennemi boyluyor. İşte helak, geri dönülmez kötü son.